Hanım.
Ben böyle oturup bunu da yiyebilirim.
Biraz daha acı yapabilirim.
Tamam. O zaman biraz şey.
Mükemmel ya, ben de bunu yerim açıkçası.
Evet. Söyle bir şey söyle.
10 üzerinden 10.
Çok güzel.
Tuzlu.
Böyle oturup bunu da yiyebilirim.
İyiyor. Yine yiyor. Hala yiyor.
Ben durduramıyorum kendimi.
Oo, büyük değil mi?
Sanki
Sizin gerçekten marulları yani kocaman.
Tamam, benim de bitti, o zaman kapatıyorum bunu tamam. Elif Hanım kızı. Hepsi bitirdi, hepsi bitirdi. Elif Hanım bitti. Elif Hanım zevk gibi bitirdi hepsini. Temizi bile bitirdi. Daha ne kadar hazır olmam gerekiyor.
Bu gece rüyamda turp keseceğim hep.
Sevgililer günü için en değişik hediye oldu. Evet.
Yok ya, şu an için yandım yani.
Ekmek var mı?
Hemen bakayım. Ekmek yok. Evde Türk evinde ekmek yok.
Nasıl Türk evde ekmek yok?
Yok.
İlla gramına uyayım diye çocukların ilaç şuruplarının ölçekleri var 5 mililitrelik.
Evet, doktorsun. Bu meslek hastası biliyor musun?
On
Bizde çocuk yok, şurup da yok o zaman yapamayacağız.
Çok detay, çok detay. Çok.
Bittiği zaman direkt bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Organize edebiliriz o tip bir şey.
Tamam, okey, onu yaparım. Gerçekten evde hazırladığın şey balık sosu hazırlı satan şeylere yani yana gelmez. Gerçekten çok güzel, daha şey koyu, zengin tadı veriyor. Çok güzel. Onu da yaparız. Şimdi Alara Hanım söyledi. Biz hepimiz şahit olduk. Kaçış.
Evet.
Tamam.
Ben kendim teklif ettim.
Benim için terapi gibi yemek yapmak, hele yeni tarifleri denemek harika bir şey.
Evet, zaten yemek yani yemek güzel şey, o insan böyle terapi ediyor. Yemek pişirmek de güzel, yemek yemekte de insan böyle ruhunu tedavi ediyor.
Aynen öyle.
Benim için de evet, ben de aynı.
Evet, kesinlikle evet.